Abi ne yapıyorsun ya? Şu haline bak. Al sen yoğur şunu. Beceremeyeceksin sen mangal yakmayı.
Kim? Neyi? Ben? Pe!
Ya şu yüzünün gözünün haline bir baksana ya. Gel buraya. Gül bakayım.
Oy! Ya erkek adamın elinden mangal alınmaz ama ha. Rüzgar terse geldi ondan şey oldu.
Gel şu ellerini yıkayalım da görev değişikliği yapalım. Olmayacak böyle. Şuraya bak. Al şunu. Ha.
Ben sana bir şey diyeyim mi Mu? Bunu bile sen yoğuruyorsun. Nurcan seni iyi hizaya sokmuş. Bir şey soracağım. Kaçıncı derece hanımcılık bu Mumu?
Yalnız şu an sen yoğuruyorsun. Farkındasın değil mi abi? Şş, üstelik eline bayağı yakışıyor. Hani belli ki bu ilk değil.
<laughs> Ya kendimi kaptırdım. Ne yapayım ya Mumu? Dur Allah aşkına. Yalnız bir şey değil mi sana? Elimin lezzetine bak şimdi. Hop. Bak şimdi. Kimyonu tam.
Heh.
Karabiber de mis bak kok. Nasıl ama?
Oh mis.
Bak, beraber kalınca daha bir iyi anlaşır oldular. Müştemilatın havası yaradı oğullarıma.
Öyle değil. Burada biz varız. Erkekler ana babalarının yanında böyle daha şahin görünmeye çalışırlar. Değil mi bak? Biz aşağıda değiliz. Nasıl da süngüleri düştü. Biraz da onlar anlasın hanımların dilinden.
Değil mi?
Olmaz.
Ne yap?
O olmaz.
Niye?
Olmaz o.
Niye olmaz ya?
Ne yapıyorsun oğlum? Çadır mı? Ne yapıyorsun?
Aa! Ne bu haliniz?
Kızın bunalımda anne.
Ay ben mi sen mi abi?
Ben depoya gidiyorum.
Senin suratına ne oldu bakayım?
Bir şey yok. Bahar alerjisi.
Kızım gel sen şöyle bakayım.
Şşt, Süslü! Gel gel. Acık da sen yoğur. Bir işe yara.
Amca. Bu hal ne ya? Kurum bağlamışsın. Yaz geldi diye baca mı temizliyorsun?
Asıl senin yüzünden oldu Süslü. Kavga mı ettin sen yoksa acık tozunu mu aldılar senin?
Yok ya, ormanda atla gezerken dallara falan çarptım.
Yok ya, yumruk izi bunla. Dal çizmesi belli olmaz. Kim dövdü seni oğlum?
Bak bakayım bana. Bakayım. Kavga mı ettin sen? Bak bana bak.
Ya, ya bırakın bir şey yok ya.
Ha? Gel buraya.
Dur. Allah Allah genç çocuk. En deli zamanı şimdi gitme üstüne ya.
Canberk.
Sakinleş. Usta Ali. Babasın sen. Sakin olman lazım ya. Hadi genç çocuk.
Kavga falan diyorlar Hüseyin.
Dur dur telaş etme. Ben bir inip bakıvereyim.
Şişt. Sakinleştin mi?
Tamam ya, sakinim. Ee, pek bir şey yok zaten gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Benim yeğenime el kaldıracaklar ha? Onu anca ben paylarım. Kimse parmağını kaldıramaz. Söyle yeğenim. Kim dövdü seni?
Abi!
Tarumar edelim onları.
Seyfettin abi!
Alo.
Abi biraz önce ne konuştuk?
Kime diyor? Dur.